Evet. Çamurda yürüyoruz. Ayağımız çamura bata bata. Herkes lütfen. Şimdi sırtımızda bir yük varmış gibi. Ağır bir yük taşıyormuşuz gibi. Evet. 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 Aferin. Evet. Bravo. Devam ediyoruz. Şimdi yürümeye yeni başlayan bir bebek gibi yürüyoruz. Evet. Emekleyen değil. <laughs> Yürümeye yeni başlayan. Evet. Devam. Evet. Şimdi bir buz üzerinde yürüyormuşuz gibi. Evet. Evet. <laughs> Bravo Olca. Evet. Şimdi yerlerde cam kırıkları var. Onlara basmadan yürüyoruz. Evet.
Duvar köşesi.
Evet. Çok güzel. Şimdi ayağımızda topuklu ayakkabılar var ve onlarla yürümeye çalışıyoruz. Evet. <laughs> Aferin Eren. <laughs> Devam. Evet. Şimdi korkmuş bir şekilde yürüyoruz. Evet. Bravo.
Ben yavaş yavaş korkudan kaçıyorum.
Şimdi neşeli bir şekilde yürüyoruz. Şimdi sinirli bir şekilde yürüyoruz. Peki şimdi şaşkın bir şekilde yürüyoruz. <laughs> Bravo.
Bu da alkış.
Bravo hepinize. Sınıfta ders anlatan öğretmen.
Tamam, yürümeye devam ediyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Evet. Karnı çok acıkan bir çocuk. Peki yürümeye devam ediyoruz. Derse geç kalan öğrenci.
Hocam özür dilerim.
Evet.
Hayvan değil de ben kedi oldum.
Evet. Karnı doymuş bir kedi.
Kedilere yapma.
Peki kalkalım, devam ediyoruz yürümeye. Bravo. Duvara çivi çakmaya çalışırken çekici yanlışlıkla eline vuran usta. <laughs> Evet. Devam ediyoruz yürümeye.